Hepinize arkadaşlar, SATTLH Kuzenler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar iki tane kutu açıyoruz. Çok saçma değil mi arkadaşlar? İki tane sadece. Ve hilemizi deneyeceğiz. Şöyle arkadaşlar ben Byron istiyorum. Şöyle Byron, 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 Byron. Gerçekten çok istiyorum arkadaşlar Byron'ı. Ve bugün arkadaşlar kuzenime Lou çıktı arkadaşlar. Ve neyse biz kutuları açmaya, iki tane kutuyu açmaya başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi kutuları açmaya başlayalım. Bastım arkadaşlar. İlk önce bir kutuyu açıyorum. Bastım. 3 yazdı, 28 altın. Bir şey geliyor. Yemin ederim bir şey geliyor. Oo, kole çıktı. Kole çıktı. Oo, kole çıktı. Arkadaşlar. Arkadaşlar kole çıktı. Yemin ederim kole çıktı. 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 Kole çıktı.
Siliyorum lan hesabını.
Kole çıktı.
Sileceğim lan hesabını.
Kole çıktı.
Hesabını sileceğim lan.
Kole çıktı arkadaşlar.
Sileceğim hesabını.
Arkadaşlar kardeşim biraz sinirlendi.
Oğlum bana bir şey çıkmıyor ya.
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kole çıktı. Ay, gerçek mi bu? Gerçek mi? Ah! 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 Ay ay vallahi gerçek, yemin ederim gerçek. Colette. Colette çıktı. <laughs> Çıktı Colette. Arkadaşlar Colette çıktı. Çıktı. Vallahi çıktı. Ay. Ah. Oy. Neyse arkadaşlar şimdi mega kutumuzu açalım. Bastım. Bastım.
Salak eşyalar.
5 yazdı arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar kardeşim o kadar sinirlenmiş ki.
Ya buna iki kere Colette çıktı. Bana Colette böyle adını vermediler.
Arkadaşlar hesabını göstereyim onun. Hesabı nerede? Ha bu.
Hesabım gitti arkadaşlar.
Ya bu.
Oynayamıyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar 30 tane karakteri var. Bir de 11.000 kupa ezik.
Ha.
Benim arkadaşlar kupam ne? 16.233 kupayım. Ve tam tamına
Hesabı banlandı arkadaşlar.
olabilir. Bakacağım arkadaşlar birazdan. Neyse şimdi ya. Evet arkadaşlar bu güzel bir Colette çıkardık arkadaşlar. Colette çıkarma taktiği. Byron'ı deniyorsun. Colette çıkıyor. Vay be. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuza like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve görüşürüz. Bay bay.